Sevgili gençler, merhabalar. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü, Öğretim Materyalleri ve İçerik Geliştirme Daire Başkanlığı olarak sizler için kimya konu anlatımı hazırladık. Bugünkü konumuz gazlarda kinetik teori. Konumuza geçelim. Gazların davranışını açıklayan teoriye kinetik teori denir. Kinetik teoriye göre gaz molekülleri gelişigüzel ve sürekli hareket eder. Birbirleriyle ve kap yüzeyiyle çarpışır. Bu çarpışmalar hızlı ve esnektir. Bu harekete Brown hareketi denir. Gaz molekülleri arasındaki uzaklık gazın öz hacmine göre çok büyük olduğu için gazların öz hacmi ihmal edilir. Gaz molekülleri arasındaki uzaklık oldukça fazladır. Bu nedenle gaz moleküllerinin birbirleriyle çarpışma anı dışında aralarında hiçbir zayıf etkileşim olmadığı varsayılır. Gaz moleküllerinin kinetik enerjileri mutlak sıcaklıkla doğru orantılıdır. Bu nedenle aynı sıcaklıktaki gaz moleküllerinin ortalama kinetik enerjileri birbirine eşittir. Kinetik enerjileri eşit olan gaz moleküllerinden molekül kütlesi küçük olanın hızı daha fazladır. Bir gaz kinetik teori varsayımlarına ne kadar yakın davranıyorsa ideal gaz olmaya da o kadar yakındır. Graham difüzyon yayılma yasası. Görselimizde görüyoruz gazlar birbiri içerisine karışıyor. Gaz moleküllerinin aynı ya da farklı gaz molekülleri arasında yayılmasına difüzyon denir. Kapalı bir kapta bulunan gaz moleküllerinin küçük bir delikten boşluğa yayılmasına şekilde görüldüğü gibi efüzyon denir. Gaz taneciklerinin hızı ile molekül kütleleri arasındaki bağıntıya Graham difüzyon yasası denir. Kinetik enerji formüllerinden Graham difüzyon yayılma yasasını çıkartırız. Buna göre hızları oranı, gazların hızları oranı A gazının hızı bölü B gazının hızı B gazının molekül kütlesi bölü A gazının molekül kütlesi Senin başka formüllerde çıkartabiliriz. Şöyle, gazların yayılma hızı sıcaklığa da bağlı. Dolayısıyla A gazının yayılma hızının B gazının yayılma hızına oranı, A gazının sıcaklığıyla B gazının mol kütlesinin çarpımı bölü B gazının sıcaklığıyla A gazının mol kütlesi çarpımının kareköküyle orantılı. Dikkat edelim. Mol kütleleriyle ters orantılı, sıcaklıklarla doğru orantılı. Yine türetilmiş bir formül. A gazının hızının B gazının hızına oranı, B gazının mol kütlesinin A gazının mol kütlesine oranının karekökü. Yoğunlukta da aynı şekilde ters orantılı. Sürede B gazının geçiş süresi A gazının süresine orantılı, hızları oranı yine ters orantılı ama burada karekök yok. Çarpışma sayısına baktığımızda kabın hacmi ve molekül ağırlığı ile ters, mol sayısı ve mutlak sıcaklığı ile doğru orantılıdır. Sorumuza bakalım. Sabit dış basınçta pistonlu bir kapta bulunan bir miktar gaz ısıtıldığında niceliklerinden hangileri değişir? Sabit dış basınçta pistonlu bir kap dediğine göre basınç sabit kalacak anlamına gelir. Serbest bir piston var anlamına gelir. Sıcaklık iki katına çıkarsa hacim iki katına çıkar. Gazın ortalama hızı ise kök 2 katına çıkar. Dolayısıyla hızı kök 2 katına çıkarken hacim 2 katına çıktığından çarpma sayısı ne olacaktır? Kök 2 katı daha küçük olduğu için azalacaktır. İkinci ifadeye bakalım. Basınç hacim çarpımı. Şöyle diyelim, şuna bir azalır diyelim. Basınç hacim çarpımına baktığımızda da PV değeri mol sayısı ve sıcaklıkla değişir. Dikkat edersek mol sayısını değiştirmiyor. Dışarıdan bir gaz eklemiyor. Fakat ısıtıyor, değil mi? Isıtıldığı için de sıcaklık artacağı için PV çarpımı da ne olacaktır? Artacaktır. Değişenleri soruyor. Kinetik enerjiye geldik. Gaz taneciklerinin sıcaklık değişimiyle hızları değişeceğinden ortalama kinetik enerjileri de değişir. Sıcaklığın artmasıyla moleküllerin ortalama kinetik enerjileri ne olur? Evet, artar.
Hangileri değişiyor? 1, 2 ve 3. Doğru yanıt E seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim. Helyum ve kükürt dioksit gazlarının sabit basınç ve sıcaklıktaki difüzyon hızlarının oranı nedir? Hatırlarsak burada basınç ve sıcaklık değişmediğine göre sadece mol kütlesiyle ne olacaktır? Hızları değişecektir. Helyumun mol kütlesi burada verilmiş 4'tür. Kükürt dioksitin mol kütlesini bulalım. Kükürdün atom kütlesi 32. 2 molde oksijen var. 2 çarpı 16 64 gramdır. Evet. Formülümüz bu şekildeydi. Gram difüzyon yasasına göre mol kütlelerinin oranının kareköküyle ters orantılıydı hızları. Yerine yazdık ve ne bulduk? Helyumun hızı kükürt dioksitin hızının 4 katıdır. Oran 4 ya da 1/4 diyecekti. Hangisi hangisine oranlanacak söylememiş çünkü. Doğru yanıt D seçeneği 1/4. Zaten seçeneklerde yok. İki tane doğru seçenek olamaz. Sorumuza yine bakalım. 0 derece Celsius ve 0,8 atmosferde azot gazının bir aygıttan efüzyon hızı 8 mililitre bölü saniyedir. Aynı aygıttan aynı şartlarda 6 mililitre bölü saniye hızla efüze olan bir gazın yoğunluğu kaç gram bölü litredir? Hesaplayalım. Öncelikle sıcaklığı hemen Kelvin mutlak sıcaklığa çeviriyoruz. 273 ile topladık. Azot gazı için hesap yaptığımızda sıcaklık 273 Kelvin, basınç 0,8 atmosfer, verilenleri yazıyoruz. Mol kütlesi 28 gramdır azot gazının. Formülde yerine yazıyoruz. Buradan da azotun yoğunluğunu şöyle sadeleştirip bulduğumuzda 1 gram bölü litre olarak bulduk. Sonra formülümüzü hatırlarsak hızları arasındaki oran yoğunlukları arasındaki oranın kareköküyle ters orantılıydı. Verilenleri şöyle gösterelim. Evet, burada yerine yazalım. Yoğunluklarını yerine yazdık, hızlarını yerine yazdık, efüzyon hızlarını. Buradan da X'in yoğunluğunu 1,71 gram bölü litre olarak buluruz. Doğru yanıt D seçeneğidir. Diğer soruya geçelim. Sistemde A ve B vanaları aynı anda açılarak aynı sıcaklıktaki hidrojen ve oksijen gazları difüzyona uğruyor. Buna göre gazlar ilk önce hangi noktada karşılaşırlar? Öncelikle bu gazların mol kütlelerini bulmamız gerekir, değil mi? Sıcaklıkları aynı olduğuna göre mol kütleleri bunların difüzyon hızlarını etkileyecektir. Hidrojenin mol kütlesi 2 gram bölü mol, Oksijenin mol kütlesi 32 gram bölü mol. Evet. Hızları oranının formülünü biliyoruz. Burada oranladığımızda hızları oranının 4 olduğunu görüyoruz. Yani hidrojen 4 birim yol alırken oksijen 1 birim yol alacak. Hidrojen tekrar 4 birim yol alsın aynı sürede. Oksijen 1 birim yol alacak. Nerede karşılaştılar? 8 numaralı yerde karşılaştılar. Doğru yanıt E seçeneğidir. Geldik gaz karışımlarına. Burada bir görsel var. Dikkat edersek atmosfer bir gaz karışımından oluşmaktadır, değil mi? Kısmi basınç. Kapalı bir kapta birden fazla cins gaz bulunuyorsa bu gazlardan her birine düşen basınç payına kısmi basınç denir. Şöyle gazımız, X gazımız var. Kapalı bir kabımız var. Hacmi V. Bu bir basınç yapıyor. Aynı hacimli kapta Y de tek başına basınç yapıyor. Bu iki gazı aynı kapta birleştirdiğimizde, yani kabın hacmini değiştirmeden bu gazları bir araya getirdiğimizde bunların mol sayıları toplamı toplam mol sayısını veriyor. Bunların basınçları toplamı da toplam basıncı veriyor. Yani X gazının basıncının X'in mol sayısına oranı, Y gazının basıncının Y'nin mol sayısına oranına eşit. Toplam basınç bölü toplam mol sayısı oranı sabittir. Formülümüz, kısmi basınç formülümüz buradan çıktı. Gaz karışımındaki bir gazın mol sayısının karışımdaki bütün gazların toplam mol sayısına oranına mol kesri denir. X gazımızın toplam mol sayısına oranı X'in mol kesridir. Mol kesrini X harfiyle gösteririz. Birden fazla gaz olduğunda mol kesrini hesaplarız. X'in mol kesri, Y'nin mol kesri, Z'nin mol kesri kaç tane gaz varsa bütün mol kesirleri toplamı 1'e eşittir. A'nın basıncı bölü toplam basınç, A'nın hacmi bölü toplam hacim M eşit, A'nın mol sayısı bölü toplam mol sayısına eşittir. Bu da A'nın mol kesrine eşittir.
Farklı kaplarda bulunan aynı veya birbiriyle tepkime vermeyen farklı gazlar karıştırıldığında basınç hacim çarpımları R ve T sabit olduğu için mol sayısına eşittir. O yüzden P1 V1 kaç tane kap karıştırılıyorsa, kaç tane kaptaki gaz karıştırılıyorsa P1 V1 çarpımı P2 V2 çarpımına, o da P3 V3 çarpımına, o da toplam P son V son, en sonunda P son V son çarpımına eşittir. Su üzerinde toplanan gazlar. Laboratuvarda potasyum klorat ısıtıldığında açığa çıkan oksijen gazı su üstünde toplanır. Görselde görülüyor bakın. Ne yaptı? Potasyum klorat, potasyum klorür katısı ve oksijen gazı oluşturdu. Buradaki toplam basınç oksijen gazının basıncı artı bir de su var. Şurada suyun az da olsa bir buhar basıncı var. Buna eşit. Toplam basınç. Toplam gaz basıncı oksijen gazının kısmi basıncı ile suyun buhar basıncının toplamına eşittir. Gazların su üstünde toplanabilmesi için suda çözünmemesi ve suyla tepkime vermemesi gerekir. Oksijenin suda çok az çözündüğü varsayılır. Yani yaklaşık olarak çözünmediği varsayılır. Enerjisi yüksek sıvı tanecikleri sıvı yüzeyine yakın olur ve enerjisi diğer taneciklerinden ayrılmaya yettiğinde sıvı fazdan buhar fazına geçerler. Bu olaya buharlaşma denir. Buharlaşma hızı ile yoğunlaşma hızı eşitlendiği bu duruma fiziksel denge denir. Dengede buhar fazındaki taneciklerin sayısı sabittir ve belirli bir basınç yapar. Bu basınca sıvının denge buhar basıncı ya da doygun buhar basıncı denir. Sıvının buhar basıncı sıvının cinsine, sıcaklığına, saflığına bağlıdır. Sıvıların buhar basıncı sıvı miktarına, kap hacmine, atmosfer basıncına nedir? Bağlı değildir. Şöyle kapalı bir kabımız var. Burada dikkat edersek serbest bir piston var. İdeal piston olarak adlandırılmış. Görseldeki kapta bir miktar saf su ve üzerinde suda çözünmeyen metan gazı bulunmaktadır. Buradaki toplam basınç metan gazının basıncıyla suyun buhar basıncına eşit. O da nedir toplamı? Açık hava basıncına eşittir.
Niçin böyle söyledim? Çünkü ne var? Şurada ideal bir piston var. Serbest piston var. Basınç dış basınca eşit. Sabit sıcaklıkta piston K noktasına itilirse. Ne yaptı? Piston buradaydı. K noktasına itilirse. Metan gazının kısmi basıncı artar. Dikkat edersek burası toplamda metanın 2H kadar yükseklikteki kabın hacmi kadar hacim kapladığı görülüyor. Siz bu pistonu yarısına kadar aldığınızda hacim ne oldu? H yüksekliğindeki kabın hacmi kadar oldu. Dolayısıyla hacmi yarıya indi. Basıncı iki katına çıkar metanın. Buhar molekülleri sayısı azalır. Yoğuşma olur ve sıvı molekülleri sayısı artar. Suyun buhar basıncı değişmez. İkinci durumda toplam basıncı hesapladığımızda metanın buhar basıncının iki katına çıktığını ölçeriz. Suyun buhar basıncının ise değişmediğini ölçeriz. Neden? Çünkü suyun buhar basıncı sıcaklıkla değişiyordu, değil mi? Birim hacimdeki buhar molekülleri sayısı değişmez. Gerçek gazlar. Gerçek gazlar ve ideal gazlar. Kinetik teoriye göre gaz davranışları açıklanırken bazı durumlar ihmal edilir. Bunlar: gaz hacmi denildiğinde gazın kendi öz hacmi ihmal edilerek bulunduğu kabın hacmi kabul edilir. Gaz taneciklerinin arasındaki etkileşim, çekim ihmal edilir. Bulunduğu kabın hacmi yanında kendi öz hacmi ihmal edilen ve tanecikler arasındaki her türlü etkileşimin yok kabul edildiği gazlara ideal gaz denir. Gaz moleküllerinin öz hacmi, gazın bulunduğu kabın hacmi yanında ihmal edilmeyen, tanecikler arasında etkileşimi olan gazlara gerçek gaz denir. Gerçek gazlar yüksek sıcaklık ve düşük basınç altında idealliğe yaklaşır. Burada PV bölü RT oranı 1 olursa bu ideal gaz olarak sayılır. Basınç düşük, sıcaklık yüksek, mol kütlesi düşük, yoğunluk küçük ve hız ne kadar yüksekse gaz o kadar ideale yakın olur. İdeallikten sapma miktarı gazın türüne, basınca ve sıcaklık etmenlerine bağlıdır. Gerçek gazların arasında az da olsa bir çekim vardır. O yüzden daha az basınç uygularlar.
Gerçek gazların hacimleri öz hacimleri ihmal edilmediğinden ideal gaz denklemiyle ölçülen değerden daha büyüktür. Çünkü öz hacimleri de birazcık hacim kaplar ve beklenenden, yani idealde beklenenden hacim daha yüksek çıkar. Bunları da unutmayalım. Farklı gazların PV bölü RT oranlarına bakıyoruz. 1 ise idealde, bakın şurada ortadaki çizgide gözüküyor. Hidrojen bir süre ideal görünüyor. Dikkat edersek oksijen yine, karbondioksit çok sapıyor. Gerçek gazların ideal gaz değerine yaklaşması ancak çok küçük basınçlarda geçerlidir. Dikkat edersek gerçekten basınç 0 atmosfer gibi olduğu zaman şurada 1'e daha yakınlar ya da yaklaşık 1'ler. Değişik sıcaklıklarda baktığımızda PV bölü RT oranına yine basınç küçük ve sıcaklıklara baktığımızda hangisi en ideale yakın? 1000 Kelvin, yani sıcaklıkta yüksek olduğunda ideale daha yakın. Gazlar yüksek sıcaklıkta idealliğe yaklaşır. Düşük sıcaklıkta ideallikten sapar. Faz diyagramları. Maddenin bir halden diğer hale geçmesine faz geçişi denir. Bir maddenin basınç ve sıcaklığa bağlı fiziksel hallerini, hal değişimlerini gösteren grafiklere faz diyagramı denir. Şöyle bir faz diyagramımız var. Hatırlarsak madde burada düşük basınç ve düşük sıcaklıkta katı halde, yüksek basınç ve yüksek sıcaklıkta sıvı halde oluyor. Sonra yüksek basınç düşük, yüksek basınç demeyecektim, düşük basınç yüksek sıcaklıkta da buhar halinde oluyor. Üç noktanın özelliği, şu üçlü noktanın özelliği nedir? Maddenin üç halinin de katısının, sıvısının ve gazının da dengede olduğu haldir orası. Katı ile sıvı arasındaki çizgiye erime çizgisi denir. Şu kısım ise nedir? Sıvı ile buhar arasındaki ise buharlaşma çizgisidir. Katı ile buhar arasındaki yerde süblimleşmedir. Dikkat edelim. Basınç arttırıldığında ne olmuş? Erime noktası artmış. Basınç arttığında erime noktası artan diğer maddelerdir. Oysa ki bu su olsaydı ne oluyordu? Basınç arttıkça erime noktası düşüyordu. Su ve bizmut için bunun grafiği şu şekilde olacak.
Basınç, sıcaklık grafiği. Ne olacak burada? Basınç arttıkça, şu erime çizgisiydi. Basınç arttığında erime noktası ne olacak? Düşecek. Su ve bizmut için üçlü faz diyagramıdır bu. Değil mi? Bulunduğu sıcaklıkta hiçbir basınç altında sıvılaştırılamayan sıkıştırılabilir akışkanlara gaz denir. Bulunduğu şartlarda sıkıştırıldığında sıvılaşabilen akışkanlara buhar denir. Şu grafikten bir de şunu hatırlayalım. Kritik noktanın altında madde buhar halindeydi. Yani sıkıştırılabilip sıvı hale geçebiliyor. Ama kritik noktanın üstünde ne oluyordu? Sıkıştırılarak sıvı hale geçemiyordu. Bundan bahsediyor. Bir gazın basınç uygulanarak sıkıştırılabildiği en yüksek sıcaklık değerine kritik sıcaklık denir. BTK ile gösterilir. Kritik sıcaklıktaki bir gazı sıvılaştırmak için gerekli olan minimum basınca kritik basınç denir ve PK ile gösterilir. İzole sistemlerde basınç altındaki gazlar genleştirildiklerinde hacimlerinin artmasıyla moleküller arası mesafe artar ve gazların ortalama hızları düşer. Genişleyen gazın moleküller arasındaki bağların kırılması için gereken enerji dış ortamdan alınamayacağından gaz moleküllerinin öz ısıları kullanılarak karşılanır. Bu durumdaki gazlarda hızlı bir şekilde soğuma olur. Soğuyan gazlarda bulunduğu ortamı soğutur. Bu olaya Joule-Thomson olayı denir. Buzdolaplarında soğutucu olarak bu Joule-Thomson olayıyla soğutma işlemi gerçekleştirilir. Kritik sıcaklığı yüksek ve kaynama sıcaklığı düşük maddeler soğutucu akışkan olarak kullanılırlar. Buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortam sıcaklığının düşmesine neden olan maddelerdir. Buzdolabı, klima gibi cihazlarda kullanılan akışkanlar böyledir. Örneğin kloroflorokarbonlar, amonyak kullanılabilir soğutucu akışkan olarak. Uygulanabilir basınç altında buharlaşmalı ve sıvılaşmalıdır. Soğutucu akışkanlar kritik sıcaklıkları yüksek olmalıdır. Bir atmosferde mümkün olduğunca düşük kaynama noktasına sahip olmalıdır. Kimyasal yönden aktif olmamalıdır. Çevreye zarar vermemelidir. Kolay temin edilebilir ve üretim maliyeti düşük olmalıdır. Enerji tüketimi az olmalıdır.
Öz hacmi sıfır kabul edilen ve birbirinden etkilenmediği varsayılan gazlara ideal gaz denir. Bu sebeple tabiatta gerçek anlamda ideal gaza rastlanmaz. Ancak gazlar yüksek sıcaklık ve düşük basınçlı ortamlarda idealliğe yaklaşır. Moleküller arası etkileşimlerin zayıf olduğu gazlar daha idealdir. Molekül ağırlığı küçük ve yoğunlaşma noktası düşük olan gazlar diğer gazlara göre daha idealdir. Sorumuza bakalım. 4 mol hidrojen, 3 mol karbondioksit ve 2 mol helyum gazının bulunduğu kabın toplam basıncı 1,8 atmosferdir. Buna göre karbondioksitin kısmi basıncı kaç atmosferdir? Kaptaki gazların mol sayıları belli, toplam basınç belli. O zaman kısmi basınç formülünden yola çıkarız. Toplam mol sayısı 9 mol, toplam basınç 1,8 atmosfer. Dikkat edersek karbondioksitin mol sayısı 3'te 1'i toplam mol sayısının. Dolayısıyla basıncı da 3'te 1'i olacaktır. 0,6 atmosfer olarak buluruz. Şekildeki potasyum klorat ısıtılarak açığa çıkan oksijen gazı 27 derece Celsius'ta su üstünde toplanıyor. Gaz toplanan kabın basıncı 410 mm civadır. Buradaki kabın basıncı neye eşittir? Oksijen gazının basıncıyla suyun buhar basıncı toplamına eşittir bu sıcaklıktaki. Toplanan oksijen gazı 8 gram olduğuna göre gazın hacmi kaç litredir? Buradan oksijenin basıncını bulduğumuzda 380 mm civa olarak buluruz. Mol sayısını bulalım. Oksijen gazının mol kütlesi nedir? 2 mol oksijen atomu olduğu için 32 gram bölü moldür. Buradan 0,25 mol olarak buluruz. Basıncını da yarısı olduğu için 760'ın yarım atmosfer olarak buluruz. PVRT'de yerine yazalım. Basıncı ne dedik? Yarım atmosfer. Hacmini merak ediyoruz. Mol sayısı 1/4 olarak bulmuştuk. Gaz sabitimiz 82 bölü 1000. Sıcaklığımızda sıcaklığı hesaplamış mıydık? Hesaplayalım. 27 derece Celsius artı 273'ten 300 Kelvin. İşlemimizi yapalım. Şununla şu sadeleşti. Burada 2 kaldı. Bununla bu sadeleşti. Burada 41 kaldı. Sıfırlar gitti. Yanıt ne oldu? Hacim 3, 12, 12,3 litre olarak bulundu.
Doğru yanıt C seçeneği. Helyum, oksijen ve metan gazlarının sıcaklık ve basınç değerlerine göre ideallikleri arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir? Basınç ne kadar küçük, sıcaklık da ne kadar yüksekse, mol kütlesi de ne kadar düşükse gazlar o kadar ideale yakındı. Şöyle bakalım. Mol kütlesi küçük olanlar helyum, sıcaklığı yüksek olan ikincideki helyum, basıncı da en düşük olan o. Dolayısıyla en ideal olan nedir? 2'dir. Önce 2 olacak. Diğerine bakalım. Burada hepsi aynı sıcaklıkta, basıncı da düşük olan baştaki helyum, mol kütlesi de en küçük olan o. 1 olacak. Sonra basınç ve sıcaklık değerleri aynı. Mol kütlelerine baktığımızda metanın mol kütlesi daha küçük olduğu için idealliği daha fazla olacak. Önce 4, sonra da 3. Doğru yanıt B seçeneği oldu. Evet sevgili gençler, bugün gazlarda kinetik teoriyi, gaz karışımlarını ve gerçek gazları işledik. Kolay gelsin hepinize. Başarılar diliyorum şimdiden.